Yeni hafta, yeni videomuz. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, korona günleriyle birlikte tabii ki psikolojik sorunlarımız da artmaya başladı. Bugünün e, video konusu korona, korona günlerinde riskli psikolojik sorunları biraz irdelemeye çalışacağız. Fazla uzatmadan, fazla da sizi sıkmadan elimizden geldiğince bir bilgi hapı tarzında bir video hazırlamaya çalışacağız. Ee, tabii ki korona günlerinde en sık karşılaştığımız psikolojik sorunlardan birkaç tanesini irdelemeye çalışacağız. Bunlardan en önemlisi O K B, yani obsesif kompulsif bozukluk. Ee, O K B ile birlikte e, temizlik, hijyen, işte mesafe ile birlikte e, O K B'yi tetikleyen ya da geçmiş e, yaşantısında O K B e, travması yaşayan, O K B altyapısına sahip olan e, vatandaşlar da bu pandemi süreciyle birlikte bir tık daha tetiklenmeye açık hale geldi. E, O K B'yi şöyle değerlendirmemek lazım. İşte şu an pandemi süreci yaşıyoruz. İşte yirmi saniye elimizi yıkamamız gerekiyor. E, bu olması gereken ama e, obsesif kompulsif bozuklukta e, la bunu e, mukayese etmemek lazım, karşılaştırmamak lazım. Çünkü onun e, hastalık seyri, e, psikolojik seyri e, bambaşka bir durum. E, bunu ne zaman tespit etmiş olursunuz? Bu pandemi süreci geçtikten sonra yine siz işte e, yirmi saniye boyunca örneğin kendinize bir ritüel oluşturdunuz, temizlik ritüeli oluşturdunuz. Dediniz ki işte ben günlük on iki kere elimi yıkamam lazım. Ya da ben günlük on yedi kere elimi yıkamam lazım ve bunu her gün yapmam lazım. Her işte şu aralıklarda yapmam lazım dediğiniz kısımda ve bunu ritüele çevirdiğinizde ve yapmadığınız kısımda da rahatsız ve kendinizi içten içe tükenmiş hissettiğiniz noktada hayırlı olsun. Nur topu gibi bir obsesif kompulsif bozukluğunuz var. Ama şu anki süreçte elimizi yıkamak, temizliğe dikkat etmek pandemi süreci çerçevesinde yapmamız gereken kurallardan birkaç tanesi. Bunu iyi ayırt etmek gerekiyor ve korona günlerinde bize gelen terapilerin birçoğunda işte acaba ben O K B mi oldum, acaba işte kaygı bozukluğu mu yaşıyorum tarzında çok fazla başvuru var. E, temizliğe önem vermekle obsesif kompulsif bozukluğu birleştirmek ya da korele etmek, bağlantı kurmak yanlış olacaktır. E, zaten şimdi e, bizim ülkemiz gerçekten çok garip bir ülke. Adamın mesleği değil, adam psikolog değil ama internete giriyor, işte D S M'e giriyor, semptomlara bakıyor, aa bende bu hastalık var diyor. Yani karşına geldiğinde senden daha iyi bir psikolog. Senden e, daha iyi biliyor. Yani ve e, Google'da öğrendi, işte e, sağda solda, e, Twitter'da, Twitter'da gördüğü, e, YouTube'da izlediği videolardan e, gelip e, seni e, Bu hastalıkla alakalı kendi çapında beyniyle birlikte ezdiğini düşünüyor. Daha fazla bilgiye sahip olduğunu düşünüyor. E, tabii ki e, okuduğunuz her semptom e, sizi karşıladığı kısımda siz e, bu hastalığı yaşayacaksınız yahut da yaşıyorsunuz diye bir anlam ve manası yoktur. Bunun geçmişini araştırmak lazım. Hastalık seyrine bakmak gerekiyor. Onun için kendi kendinize teşhis koymamanızı rica ederiz. E, Tabii ki kontrolcü A K B, O K B yaşayanlar daha fazla strese e, tetiklene, strese geçebilir, daha fazla tetiklenebilir. Özellikle bu e, korona günlerinde. E, bunların korona günlerinde en fazla yaşanan psikolojik rahatsızlıklara baktığımızda bunlardan tabii ki ilki e, O K B dedik, kaygı bozukluğu dedik, e, depresyonda yine e, görülen e, psikolojik rahatsızlıklar arasına literatüre geçebilir. Bu dönemde özellikle depresyonla birlikte gelecek kaygısı ve belirsizlik bu depresyonu tetikleyebilir. E, çünkü e, geleceği düşünmediğimiz anda kendimizi boşlukta hissederiz. Boşlukta hissettiğimiz her anda da beyin kontrolcü bir yapıya sahiptir. İleriyi planlamak ister. Kısa süreli, uzun, orta süreli ve uzun süreli planlamalar yapmak ister. Siz boşlukta olduğunuz zaman da eğer bu planlamayı kontrolü sağlayamazsa, çünkü vücudun zaten genel manasıyla kontrol üzerine kuruludur. Bu kontrolü sağlamadığı noktada depresyonla karşılaşmanız olasıdır. Hizmet sektöründe olanlar tabii bu kaygıyı daha fazla yaşamakta. Bu kaygıyla birlikte de depresyon tetiklemekte. Ne olacağız? Acaba işimden mi olacağım? Pandemi bittikten sonra esnafsanız ya da tacirseniz ya da bir şirketiniz varsa, iş yerleriniz varsa ne yapacağız? Acaba açılacak mı? Tarzındaki düşünce silsileleri de depresyonu, kaygı bozukluğunu tetiklemekte. Bir önemli diğer etken de varoluşsal ölüm korkusu. İşte özellikle bu süreçte çevremizdeki akrabalarımızı, dostlarımızı, arkadaşlarımızı, genci, yaşlısı hiç fark etmiyor. Çok fazla dünya genelinde üç milyon, üç buçuk milyon üzerinde insan kaybedilince insan da ister istemez varoluşsal ölüm korkusu bunu yaşıyor. Ve bununla ilgili de önem verdiği kişileri bu süreçte daha fazla kaybettiği için, çevresinde daha fazla ölüm gördüğü için de kendi içinde de bu korkuları daha fazla yaşıyor. Kendi bireysel kaygıları pandemi süreciyle birlikte işte hayallerimiz, hedeflerimizden kopma durumuyla birlikte de bu durum tabii ki tetikleniyor. İlişki sorunları bir diğer önemli etken de. E, tabii ki önceden iş yerinde daha fazla zaman geçiriyoruz, dışarıda daha fazla zaman geçiriyorduk, evde kısıtlı zaman geçiriyorduk. E, yeni süreçle birlikte evde daha fazla zaman geçirdiğimiz için belki e, eşimizle ya da sevgilimizle ya da bir arkadaşımızla yaşıyorsak ya da ebeveynlerimizle yaşıyorsak çeşitli problemlerimiz, ikili ilişkilerde e, çatışmalarımız varsa bu süreçle birlikte, kapanma süreciyle birlikte daha fazla zaman geçireceğimiz için bu sorunların tekrar gün yüzüne gelip strese, kaygıya, öfke patlamalarına da e, yol açabilir, tetikleyebilir. E, daha önceden bu ilişkilerde halar, halının altına süpürdüğümüz e, sorunlarımız gün yüzüne çıkarak e, çeşitli problemler yaşatabilir. Elimizden geldiğince e, bu süreci daha kontrollü, daha sakin bir şekilde atlatırsak ilişkimizde de, e, karşılıklı ilişkilerimizde de e, daha rahat bir nefes alarak yolumuza devam edebiliriz. Tabii ki psikolojik destek almak bu süreçte özellikle online, e, zaten pandemiden dolayı yüz yüze zor olacaktır. Online e, terapiler alabilirsiniz. Hatta şöyle de bir şey yapalım. E, bir çekiliş yapalım. Onur Bey bunu e, sağlasın. E, çekilişe, çekilişe katılma şartları koyalım. Bunlardan birisi nedir? İşte YouTube kanalına abone olmak, işte Instagram'a abone olmak. E, başka takip edebileceğimiz bir yer var mı Onur? İşte tüm sosyal mecralarımızı takip edip Onur Bey açıklama kısmına yazar. beş kişiye online terapi e, e, verelim. Ama gerçekten ihtiyacı olan alsın. Yani sırf e, psikologla e, zaman geçireyim, bir daha nerede bulacağım? Zaten şu an e, bizim meslek pandemiyle birlikte e, patlama yaşıyor. İşte elli liraya psikolog bulabilir miyiz tarzında, yirmi liraya psikolog bulabilir miyiz? E, biz elimizden geldiğince zaten sosyal sorumluluk projelerinde e, bir ücret talep etmeden e, var olmaya çalışıyoruz. Konuşmalara katılıyoruz ama e, terapinin de e, birinci e, şartı e, karşı taraftan, yani danışandan e, ufak da olsa bir ücret verilmesi e, gerekiyor. Ama biz e, bunu şöyle revize edeceğiz. Sizin e, bize abone olmanızı, e, işte e, sosyal medyamızı takip etmemizi, bize vermiş olduğunuz, illa bu verme kısmı maddi anlamda değil, e, bu da bir emektir, e, zaman vermektir. E, bu videoyu izlemek de bir zamandır. Sizin zamanınızı alıyoruz. Bu dünyada en değerli şey, paradan daha değerli şey e, zamandır. Zamanınızı verdiğiniz için de terapinin birinci aşaması olan e, terapiye başlamadaki en önemli etkenlerden birisi danışandan bir şey talep edilmesi gerekiyor. Çünkü diğer türlü arkadaş muhabbetine girdiği için. Tabii ki bu çekilişte e, bu şartları sağlayan arkadaşlarımızla e, online terapilerimizi devam edebiliriz. Videoyu izlediğimiz için de teşekkür ederiz. İyi haftalar.